Talal Bedru nedir? Talal Bedru peygambere söylendi. Papaya mı söylendi? Bu elbiseler nedir? Papa'nın elbisesi gibi elbiseler. Bu papaya okunacak bir şey mi? Hazreti İsa'ya Allah diyen, Tanrı diyen, Tanrı'nın oğlu diyen şirk içindeki insanlara Bedir mi diyorsunuz? Ha? Papaya nasıl olur da siz bunu okursunuz? Papaya neden böyle yağcılık yapıyoruz? Neden böyle kırmızı halılar seriyoruz? Peygamberimiz ne yaptı biliyor musunuz? Peygamberimize geldiler Hristiyanlar. Başlarında alimleri vardı, piskoposları vardı. Necran Hristiyanları geldiler. Efendimizin huzuruna girecekleri zaman en güzel elbiselerini giymişler, ipekten elbiseler. Peygamberimiz onlarla görüşmemiş. Yüzünü çevirmiş. Gitmişler Hazreti Ebu Bekirlere, Ömerlere, Ali'lere. Demişler bizi, peygamberiniz bizi çağırdı. Şimdi görüşmüyor. Bu nasıl iş? Hazreti Ali ilim sahibi. Demiş ki siz çok lüks giyinmişsiniz. O bir peygamberdir. Lüksü sevmez. Siz güya din adamısınız. Bu lüks nedir? Bunları çıkartın, adam gibi normal bir elbise giyin. O zaman sizinle görüşür. Öyle yapmışlar. Efendimiz görüşmüş. Hadi böyle davranamadınız. Hiç olmazsa bu kadar yalakalık yapmayın. Talal Bedru nedir? Talal Bedru peygambere söylendi. Papaya mı söylendi? Papa geldiğinde Cumhurbaşkanı onlardan bir batılı devlet başkanı falan geldiğinde karşılıklı otururlarken ayak ayak üstüne atarsa karşıdaki kişi, bizim Cumhurbaşkanı da hemen ayak ayak üstüne atıyor. Yani biz sizin karşınızda ezilmeyiz mesajı veriyor. Sen eğer dik duruş göstermek istiyorsan haydi işte böyle zamanlarda göster hadi. Talal Bedru okutuyorsun. Her türlü izzet ikram, bu ne böyle? İsa'ya Tanrı diyen, Allah'a ortak koşanlara böyle bir izzet ikram olamaz. İnsanca davranabilirsin. Ama madem ki dik duruyoruz mesela konuşmanda de ki Hazreti İsa insandı, bir peygamberdi. Biz de ona böyle iman ediyoruz. Dik durmak işte bu. İzzetli duruş işte bu. Öyle onlar ayak ayak üstüne attığı zaman bizim de atmamız değil. Böyle yerlerde böyle davranıyorlar. Ondan sonra da papaya böyle davranıyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu kabul edilemez. Orada o ilahilerin okutulması falan filan, bunlar çok iğrenç. Bunlar çok iğrenç. Efendim ne oldu? İlahi okundu, ne oldu yani? Anlamak istemeyene davul zurna az. Anlayacak adama sivrisinek saz. Burada bir e, aşağılık kompleksi görüyorum ben. Kendimizi onlara beğendirme gayreti görüyorum ben. Benim Rabbim ortak koşanlara neden böyle davranayım ki? Peygamberim ne yaptı? Benim Kur'an'ım ne yaptı? Kur'an onları hakka davet eder. Ey ehli kitap diyor Kur'an-ı Kerim. Ey ehli kitap. Onları hakka anlatıyor. Bizim tavrımız bu olmalıdır. İlahiler söyleyip gönderiyoruz. Bu tavrı kabul edilemez.